E, bence de takımı iyi abi ama yani kör kurşuna falan gideriz George burada.
Fazla aynen abi ama ama
Biraz daha garanti. Neyse tamam,
Abi
Vural Vural.
olsun olsun olsun.
rahat olacak.
Hiçbir sıkıntı yok. Buyur abi.
Vural şöyle bir şey de olabilir abicim.
Abi bende oyunun sesi yok.
Buyur abi.
Kimse atlamaz buraya abicim.
Lan bende oyunun sesi yok.
Değil mi? O da var.
<laughs> Aynen. Harbi mi?
Oyun sesi mi yok?
Hemen gir çık yap, koruyalım seni. Hemen gir çık yap, koruyalım seni ama
Abi gel.
Bende oyunun sesi yok şu an.
giremeye giremeyebilirsin. Gelen görmüyorum. Gelen görmüyorum.
Ya aynen aynen bizim bura.
Ben de görmedim.
Bizim burası. Aynen temiz abi.
Abi bende oyunun sesini...
Bir
Sesi mi gitti oyunun sende?
Oyunun sesi yok.
konteynerin içine girip yapsana.
Bir alt tab alt tab atıp geri gel. Bir şey yap. Şey at, at, roket at.
Bir lootlanalım abi, sıkıntı yok, sessiz de oynarız.
Tamam. Ben senin için ses kasacağım.
Bu tar. Abi kimse yok, rahatız ya.
Tamam.
Hiç kimse gelmedi buraya. Nice.
Rahat ol dediğim gibi abi, bu taktikler herkes seyfe atlayacak, oralar asıl tamam.
Ters psikoloji taktiği bu biraz ama çok güzel oldu bak.
Aynen aynen, rahat olun ya.
Kimse yok.
Benim için.
Yani buralar bayağı safe. Oo kastı.
Oo kastı kastı kastı.
Oo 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 net gelen var.
I need a fight.
Gelen var.
Şu evde bir araç var. Durmuş. Haberiniz olsun.
Ora kasmaz ya.
Evet evet gördüm onu.
Ya daha yakın. Oh!
Aa, sıkıyor.
Oo yedim.
Evet.
Ya yukarı tepe.
Rozhok Tepesi abi, Rozhok Tepesi.
Yetmiş.
Kim bıraktık arkada?
Konumlanın, ben oyalıyorum.
Barış'ı bıraktın arkada.
Barış kaldı, Barış kaldı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, ben oyalarım onları.
Aa öyle mi? Tamam bir dakika.
<laughs> Hepsi yaptı. <laughs> Tekim lan.
One minute.
Ee,
A arabayı ha, arabayı öyle sakla da e, şey, çıkabilelim buradan.
Sakladım sakladım.
Abi Rozhok Tepesi'ne bir şey yapabilirsiniz. Bir hareket. Biri basabilir.
Çok güzel body yedim.
Açılacağım biraz. Vural dikkat.
Çok boş deniyorlar bana ya.
senin yolunu
Seni gelip alayım mı
Yani hiç
çeksem ya.
ben?
göstermeden.
Seni gelip alayım ben ya. Ayrı takılmak.
Abi bassanıza ya. Basalım bence. Ben buradan çok darlarım.
Kafalama girersek düşeriz.
Şu an hepsi eğimin altında çukura doğru kaçtı.
Kafalama girersek düşeriz.
A, e, yukarıda oldukları için abi riskli olur.
Bence korkmayın ya.
Evet, high ground, high ground sahipler.
Şu an high ground bizdeydi aslında. Hepsi yatmak zorunda orada olduğu için.
Vurmuyorlar. Gitti mi bunlar?
Gittiler abi.
Aa drop düşmüş arkaya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Şunu alabiliriz aslında.
Nerede?
Arkamızda hemen.
Öyle mi? Hemen alalım. Hemen. Drop avantajı büyük bir avantaj abi.
Geldim abi.
A V M üçüncü seviye her şeyi yap şey yaparız abi.
Evet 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 evet.
Bas bas.
Çok büyük avantaj drop.
Bende kask güç var zaten. Direkt alabilirsin.
Topluyorum, topluyorum sizi.
Tamam.
Abi şu an çok...
O riskli mi?
Nasıl kaçtılar ya?
Alan vurabilir ha, dikkat.
Vursun. Bence tek kişi gitsin abi.
Çok ağır vurmaz.
Ya da iki kişi. Evet.
Nerede?
Neyse bastık bastık.
Nerede drop?
Hemen şurada şurada şurada.
Önümüz abi üç yüz otuz, üç yüz otuz.
Orası neresi?
Dümdüz.
Heh.
Heh.
Burada.
Gördüm. Alın abi biriniz.
Birinizi al, alın biriniz.
Seri bakıyorum.
Tamam.
Abi.
İnşallah bir A W P.
Groza çıktı, aldım. Kask güç var,
Tamam.
Groza çok mantıklı.
isteyen alsın.
Kask gücüm var.
Geldim.
Kask gücü olmayan kesin alsın bu arada.
Alıyorum hemen.
Bende de var.
Ee, boost'umuzu fullleyebilirsek fullleyelim.
Full benim abi. Şimdi.
Arabadakiler en azından kullanmayanlar.
Ee, safe zone fena bir safe zone.
Oo çok açık ya.
Ee, evet çok açık bir safe zone. Şu alan engebeli ve coverları olan bir alan.
<laughs>
Abi bak yirmi dört kişi hayatta, birilerini azaltmamız lazım da arada kalabileceğiz.
Ve herkes hayatta.
Şu dağ cover'ını alalım bence sağdaki.
Aynen aynen.
Arkamızdan kimse gelemez.
Şu yukarıya
Ben de
Alan dışı.
çıkalım.
ondan bak.
Burayı alalım. Aynen abi. Burası bizim mekanımız olsun.
Şöyle arabayı ben şuraya şuraya doğru bırakacağım.
Arkaya dikkat de abicim.
Tamam.
Ne olur ne olmaz. Şu tepeden biraz tırsıyorum.
Arkaya bakalım yine de aynen.
Ee, bir drop daha düşüyor ön tarafımızda.
Kızım sen gözün hep arkada olsun ya.
Aa, şuraya bir kafa atmışlar. Buraya bir kafa atmışlar. Teker alıyorum bir dakika.
Solumuz ve arka çok sıkıntı.
Bir teker daha alacağım.
Arka bende. Arka sol arka bende abi.
Bence boş sıkmayalım araba için abi. Salın.
Evet, evet.
Çok ses yapmayalım. Doğru noktada indirecek şekilde sıkalım.
Kastı bir tık daha.
<clears throat> Şu an School ve Rozhok tarafı bize doğru gelecek. Bilginiz olsun. Yukarıya kaçmazlar.
Altı smoke'um var bu arada. Olası bir durumda smoke'ları kullanalım, unutmayalım.
Abi bende D P var.
Evet.
Arabayı patlatırım gelirse buraya. Acımadan.
Şurada bir araç görüyorum. K- şey mi, spawn mı anlamadım.
Nerede? O spawn herhalde büyük ihtimal de.
Ha, dediğim gibi şu anda içinde adam görmediğiniz şeye sıkmayın.
Aynen aynen.
Çok ses yapmak mantıklı bir tercih değil yani şu anda.
Bir dörtlü gitti. Kim gitti gördünüz mü?
Sabit kalmayın. Hiç görmedim ya.
Ha öyle mi?
Yani büyük ihtimal ya Egogil ya da Dohgil gitti.
Okey.
Ben de bakmadım ya. Bir tık F P S düşüşü yaşıyorum ki yakın çevremiz net var.
Geliyor. Ge bir araba safe'e girmeye çalışıyor şu an ama.
Dediğim gibi Rozhok tepesi olabilir.
Nerede?
Çok ayık olalım.
Her tarafa bakıyorum şu an.
Okey. Bak şu an bu şekilde alan kapanırsa çok avantajlıyız, bilginiz
Tamam arka.
Evet.
olsun.
Ama şu ev dolu.
O yüzde yüz dolu da. E, ah, alanı bize verdi. Süper.
Oo, o ne?
Tamam
Çok iyi
Çok güzel.
abi süperiz.
alan.
Süper, kal burada. Kal burada, konum koruyorum.
Abi yatarak spreye çıkarız direkt gördüğümüz anda.
Herkes önüme gelecek bu. Aynen.
Ama şuraya mı alsak acaba? Şuraya mı alsak?
Arkamıza geçerse sıkıntı olur.
Çok engin, arkamız gelirse biteriz.
Arkamıza nasıl geçecekler ki?
Şuradan.
Abi geçebilirler.
Araçla falan mı?
Aynen. Her türlü
Ama
Olmadı alandan beraber geçebiliriz oraya.
geçebilirler. Bir oyuncu bile kaysa mahveder bizi.
biz de çok şey kalırız bir sonraki. Neyse tamam, şu anlık iyi abi, doğru.
Abi basa basa gideriz, sıkıntı yok. Önümüzü görelim, arkamızı değil.
Tamam tamam aynen aynen. Smoke falan da var. Sıkıntı yok abi.
Hah. Ha tamam.
Ha bak e, silah sesi.
Tamam tamam.
Evet, sesler geliyor o taraftan.
yüz yetmiş beş.
yüz yetmiş.
Render mesafesi değil sanırım orası.
Elinde ilk önce kurmalı olanlar sıksın ki yani birden sonra tık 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 tık
Evet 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 evet.
Aynen aynen aynen.
olsun.
Bir head yedikten sonra gerisi bizde.
Haber versin abi sıkıyorum diye kişiye ben direkt aim koyup bekleyeceğim.
Evet.
Tamam.
Yerimiz çok güzel abi. İnanılmaz güzel yerimiz var şu an.
Evet, çok temiz oynuyoruz şu anda.
Boostları içelim.
Ha, Boost'a gerek yok ya şu
Ee, şu ev dolu.
Hangi ev?
anda.
Üç. Üç katlı binanın ilk katında birini gördüm.
Tamam, okey. Zaten, zaten onlar çatışıyordur şu an ya şu evde.
Onlar var.
Onlar var var. Onlar her türlü var.
yüz yetmiş beş vardı. Açıklık alan on-, onlar biraz. Ses duyduk en son.
Tamam da iki, iki takım orada desen. Daha fazla.
Bak hala fightlıyorlar. Tamam, evle tepe fightlıyor abi galiba.
Oo, şurada da birileri var. Şurası da vuruyor.
Şu an renderlamıyor orayı ya.
Render ya.
Evet evet render mesafesi değil.
on altı saniye, on beş saniye. Arabayla şuraya geçelim mi beyler?
Yo şu anda biz bir sonraki safe zone'u bir
Yok. Bir bekle abi, kapansın alan.
Tamam.
görelim.
Okey.
Görelim bir.
Kapanışı da var ya. Bir relax ol.
Yes, yes, tamam.
Böyle çok da konuşmayalım.
Hı.
Sesi duyalım.
Tamam.
Sakin, doğru yerde doğru hamleleri atalım. Şu anda amaç ilk önce birincilik, sonra kill.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Solumuz ve arkamız şu anda kapanıyor. Soldan hala birileri gelebilir.
Ee, olur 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 olur.
Aa, ne oldu? Çarpıştık mı? Heh.
Olur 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 olur.
Araba çıktı buradan.
Araba, aha yanıyor araba yukarıda. Bak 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 geliyor.
Nerede?
Yukarıda. Durdu.
Tamam, sıkma.
Aa, şurada da araba çıktı, onu da gördüm.
Sıkma, sıkma.
Durdu onlar.
Sıkma.
Yalnız şurası çıktı araçla.
K F C bak. Nasıl öldün oyun alanına ya?
Ba e, Emin vurdu herhalde onu ya. Hadi alan.
Tamam, konumuz çok iyi. Herkes bize gelecek.
Abi sol tarafta Toros vardı. Ne tarafa hareket ettiler bilmiyorum.
Sol, sol çok tehlikeli.
Alan oraya verdi.
Şurada hala o Toros şurada hala.
Gelecekler abi. Birisi bu cover'a.
Emin alana da ne oluyor abi?
Hepsi alan dışında fight yapıyor abicim şurada.
Abi.
What?
Nasıl ya? Abi şuraya oynayalım mı?
Hmm.
Şimdiden.
Şimdi oynayalım ama bence arabayla gitmeyelim ama.
Zaten. Ara, araba ara, nerede?
Şurada çatıda bir adam var, yüz kırk beş. Deneyelim mi ona?
yüz kırk beş görmüyorum.
Çatıda yerde yatıyor yüz kırk beş.
Şurada şurada.
Ee, ben bana renderlanmıyor.
Çatı.
Bana render. Bende o adam yok.
Tamam gel abi, gel benimle. Gel benimle oyna.
Bende o adam yok. Ki oynuyorum.
Yaklaşın yaklaşın
Vural benimle oyna.
Sen neredesin ya?
abi.
Gördüm.
Gel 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 gel.
Abi aracı bırakmak mantıklı bir fikir mi bilmiyorum.
Mantıklı, gel.
Tamam geliyorum.
Görmezler. Arabayı görürler nerede olduğumuzu. Eğer arabasız gelirsek göremezler abicim, gel.
Gel abi sen gel. Gel şu anda. Oh.
Fightlamalarının bitmesini de bir tık bekleyebiliriz. Infoları iyice alırız abi. Bizi kimse bilmiyor bak.
Şimdi bir saniye.
Bizi kimse bilmiyor.
Sağdaki cover'ı alırsak alandayız.
Şurası da çok güzel. Şurası da çok güzel.
Evet. Bekleyelim bir tık daha. Kapanırken oraya geçelim. Çok yakın duruyoruz. Çok yakın durmayalım. Dağılalım.
Evet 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 doğru doğru. Çok small.
Bize sıkıyor.
Ee, bizi gördüler.
Sesle oynayalım. Ses kim gördü?
yüz beş tarafı.
Hazır ses varken ben bir tık öne attım kendimi ama burası safe zone değil.
Evin önü var direkt.
Ee, abi safe kapanıyor. Safe kapanıyor.
Dene abi o tarafı önüne.
Bir dakika önünü smokelayalım.
Geldim alana. Alana bas. Alana bas. Alana bas. Alana bas abi.
Geliyorum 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 geliyorum.
Alana bas. Sise gerek yoktu ya.
Hayvan ölüsü gibi vuruyor ya.
Ay.
Safe'deyim.
Düşürdüm onu.
Çok güzel aldın onu Vural.
Tamam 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 tamam. Candayım ben.
Destekliyorum yine.
Ay bana sıkıyorlar abi. Sol tarafa piklemeniz lazım.
Abi sol taraf kilitledik zaten, sıktık.
Sağ tarafım var yakın. Yakın sağım var. Yakın sağım var. Yakın sağım var.
Tamam, ikisine de bakıyorum.
Yakın sağım konteyner.
Göremiyorum. Reload'dayım şu an.
Aa Vural sana attım bombayı. Sağa kaçsana, sağa kaç.
Aynen. Yok yok hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Bana gelmedi o. Önümde.
Ona bomba sallasana bir tane önüne.
Atacağım atacağım atacağım.
Ona abi.
Kendime önce bir güveni aldım.
Önüne.
Bayıldı biri.
Çok güzelsin.
Harikasın abi sen.
Çok güzelsin.
İki tane düşürmüşsün bu arada.
Solumuz dikkat şimdi.
Üç tane düşürmüşsün.
Solumuza doğru artık girmemiz lazım alan.
Oha!
Dört tane. Ne oluyor?
Harbi mi lan? Oo, bittiler.
Çok güzel. Darlamaya devam. Dat abi şimdi soldan bas, gel benimle.
Boost'tayım, boost'tayım. Sağdan oynayacağım bir dakika.
Gel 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 gel.
Bir tane daha tutuyorum.
Barış'a destek.
Sıkıyorlar bana ama boş.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Geldim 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 geldim.
Oynuyorum, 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 oynuyorum. Backup'ınızdayım.
Basmanız lazım. Sağdan basın ki ben soldan akayım.
Backup'ınızdayım. Geldim. Tamam, sağdan oynuyorum.
Bas sağdan.
Bir tane soldan bomba, bomba salladım.
Oo, düşürdüler.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bombaları atın, bombaları atın, bombaları atın ön tarafa. İlhan abi sana bir tane smoke attım. Bomba var dibimde, bir dakika. Ananı.
Yatıyorlar abi, yatıyorlar.
<laughs> Güzel sıkıyorlar.
E, smoke, smoke, e, bir smoke, bir smoke.
Oo, bombayı kim attı yanıma? Onlar atmıştır büyük ihtimal.
E, yenge, yenge. E, yenge bana.
Gel yetişemedim.
Ya, ben safe değilmişim. Tamam bir dakika.
Değil misin?
Ya değilmişim, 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 değilmişim.
Oy.
Yapma be. Biri düştü, biri de öldürdü beni.
Gelebiliyor musun buraya?
Aynen.
Biri düştü abi.
Ben bombaya düştüm, inanamıyorum.
Alanı öleceğiz ya.
kırk dokuz saniye.
Ya sizde.
Tamam tuttum, süpersin. Süpersin Pati. Süper, o da arkadaşını kaldırıyor. Medkit döneceğim, sağa kaçabilir misin Pati? Sağa. Sağa kaçmanı istiyorum.
Kaçarım.
Sağa kaç. Süper kaçtın. Süper kaçtın. Aa yapma.
Ah. Hemen önümde açıkta.
Yatıyorlar, çok yatıyorlar.
E, aynen. Hemen önümde açıkta da.
Yer, yerleri çok iyi ya.
Aga be.
Yok abi.
Sağlık olsun.
Tabii.
Nice try. Güzel
Olmadı.
Nice try.
ama.
Güzeldi güzeldi. Aynen. Güzel gittik yine.
Ben bombaya düştüm abi, inanamıyorum ya.
Olmadı.
Vallahi inanamıyorum ya.
Ah, olmadı.
Konum, konumları çok güzeldi onların ya.
Güzeldi ama elinize sağlık.
Elinize sağlık aynen.
Abi bir şey soracağım.
Hocam.
Benden az hasar alıp nasıl dört kill almayı başardın lan?
El bombası.
Bir tane bomba attı çünkü.
El bombası Barış.
<laughs> Bir bomba attı ve dört kill aldı.
El bombası. <laughs>